Allah'ın sevgisi de var ya, kalbin en fıtri hali. Allah'ı sevmek fıtri sevgi, fıtri. Bir bozmasak kendimizi, bir bıraksak Allah'ı öyle seveceğiz ki. Kalp onunla dolunca diğer sevgiler böyle ya Allah Allah çok yanlış bilmişim diyeceğiz ya. Abdurrahman bin Avf Efendimiz Medine'ye hicret ettiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medineli Said bin Rebi ile onu kardeş ediyor. Said bin Rebi bakıyor, Abdurrahman bin Avf Efendimiz artık onunla birlikte diyor ki ey Abdurrahman, evimin yarısı senin, malımın yarısı senin, şunun yarısı senin, mutlu olsun diye. Hiç aklın almayacağım mesele diyor. Şimdi her şeye Allah'ın rızası için bakmak ne kadar enteresan bir mesele. Yakalayamıyoruz demek ki o ufku. Bizim için hayatın var olma sebebi birine sevdalanacağım da evleneceğim. Öyle değil mi Allah aşkına söyle. Söyle. Gece gündüz bunu düşünmüyor mu? Sevdalanacağım, evleneceğim. Bunlar araç araç. Bunlar yoldan geçerken ki küçük tabelalar. Bunların hiçbiri amaç değil.